Esenyurt Belediyesi Çınar Gençlik ve Kültür Merkezi'nde yazılım atölyesi kursu veriliyor. Esenyurt bölgesinde tüm ortaokulda yapılan sınav sonucunda başarılı olan öğrenciler yazılım atölyesinde uygulamalı ve pratik eğitimler almayı hak kazandı. Yazılım atölyesinde eğitim alan öğrenciler kendi yazılımlarını ve web sitelerini geliştirdiler.
Ben Sena. Bu kursa bir sınav sonucu geldim. Burada yazılımları, programları öğreniyoruz. Web site yapmayı öğreniyoruz. Yaklaşık 5-6 aydır buraya geliyorum. Kendi web sitemi kurdum. Bu web sitesinde çizgi film karakterlerini tasarladım. Bu kursu bitirdiğimde de daha büyük web siteleri yapmayı düşünüyorum. Bu imkanları bize sunduğu için belediye başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Adım Kadir. Buraya bir sınav sonucunda geldik. Siz de gelerek buraya kendi web sitenizi kurabilirsiniz. Buraya gelerek form application'lar yaptık, kodlar yazdık. Sonra web siteleri yaptık. Ben de kendi web sitemi yaptım. İçinde kodlar var, oyunlar var, videolar var. Bu imkanları bize sunan hocalarımıza ve belediye başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İsmim Özkan Korkmaz. Yazılım Akademisi'nde 6 aydır yazılım eğitmenliği yapıyorum. Bu çocuklarla beraber ileriye dönük web tabanlı uygulamalar, Android uygulamalar ve kartlı sistemler üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Bu kursumuzu öncelikle pilot olarak başlattık. Daha sonra Esenyurt geneline yaymayı düşünüyoruz. Hedefimiz Esenyurt'tan herkesin saygıyla bakabileceği bir yazılımcı yetiştirmek. Bunun için bize imkan sunan belediye başkanımıza da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.